Kick sadece sizden para çekme ücretini kesiyor. Geri kalan her şeyi bana veriyor. Kick'in en sevdiğim yanı cidden yayıncıya abone oluyorsunuz ya, yayıncıyı desteklemiş oluyorsunuz. Kick'in olayı bu. Sen abone olduğunda hani nasıl diyeyim, yayını yaptığın şirket hiç komisyon almıyor gibi düşün. Sadece o parayı senden çekecek ya. Atıyorum yurt dışında bir yere ödeme yapıyorsun sonuçta. Onun o küçücük komisyonunu alıyor. yüzde doksan beşini kalan ne varsa bana veriyor. Yani bu konuda cidden içiniz rahat olsun. Burada abone olmak harbiden desteklemek oluyor yani. Hiç öyle yüzde ellisini alırım, yüzde seksenini ben alırım. Öyle bir şey yok. Nasıl abone olacağız? Hocam abone ol tuşu vardır diye tahmin ediyorum. Gözükmüyor mu? Açık aboneliklerimiz dört tane abonemiz var. Mobilden olunmuyor işte. Demin dedim ya hocam. Mobilden olunmuyor. Daha mobilde çok eksik var. Zaten uygulamanın sol üstünde beta yazıyor arkadaşlar. Şu an beta'da. Şu an daha tam gelişmemiş yani. Tam çıkış yapmamış. Çıktığı zaman onları da eklerler. Mobilde yokmuş. Evet. Büyük ihtimalle. Geldiği zaman yani zaten haberiniz olur, görürsünüz ama mobilden birkaç izleyicimiz daha olamamıştı. Onu hatırlıyorum. Mobilde yok abonelik. Ben kendim mutladım. Bizimkilerin sesi niye gelmiyor oğlum? Beyler.
Hocam konuşuyordun ya.
Hocam bir şey anlatıyorsun ya.
Ha, eyvallah.
Araya girmedik.
Eyvallah. Evet, mobilden olunmuyor abi. Abone olunmuyor. Tamam, sen de o flash'ı atacaksın Caitlyn yani. Heh.
Oo Diana.
Şekil bir ilk kan. Sen kaç kanka? Çok şekil bir ilk kan. Bence güzeldi. Şimdi ne yapalım? Buna değdi mi? İki flash aldık. Bence değmiştir diye düşünmekteyim ben. Hızlıca tekrardan.
İyi, Diana da vakit kaybettin.
Yani yani. Bence iyi çıktık buradan. Ya arkadaşlar o şeyleri gördüm, haberleri de. Orada hani işte Kick'e dava açılacak şundan bundan diyorlar ya. Aynı şeyler Twitch'te de var. Bilmiyorum yani. Orayı açarlarsa o teyze abone oldu. Teyze hoş geldin. Beşinci abonemiz. Ve kurucu geldi teyzeye de. Kurucu kaç kişiye geliyor?
on galiba.
Sadece on kişi de olacak kurucu. Kurucu arkadaşlar şöyle bir şey. İlk aboneyim ben. Hani bak buralar değerlenecekti. Ben geldim abone oldum. Oluyor galiba.
Tabii tabii o şey işte.
Değil mi?
Madalya gibi, rütbe gibi bir şey tabii.
Prestij. Heh. Ben buralara ilk gelenlerdenim.
Hoş bir hoş bir hoş bir şey ama çok hoş bir şey.
Evet evet. Bu sapık Tala arkadaşlar ben yayında değilken abone oldu mesela. Ben ilk aboneliği kimseye kaptırmam. Açsaydın yayın diyor bana adam. <laughs> Yayında değilken abone olmuş.
Öyleleri de var. Kurucu teyze de hep kalacak şimdi. Ben atıyorum sekiz yıl burada yayın yaptım. Teyze ne zaman chat'e bir şey yazsa o rozet teyzede kalacak.
This oppression will not last.
Güzel olaymış valla. Twitch'te de var galiba bu. Evet, Insta Pacilol'ün başı belada.
Oo, ben öldüm galiba. Ee, exhaust yok.
Okey. Kanka şuraya gelirlerse şuradayken savaşalım onlarla. Tamam mı?
Hocam Redbird bir şeyler almış bu A. Yani şeyden laf.
O ağanın
Kesersiniz ya, çıkamayacak, exhaustları da yok.
o ağanın neyi yok biliyor musun kanka? O ağanın flash'ı yok.
Hocam duvara, <laughs> duvara yasladı sırtını, dayak yemeyi bekledi adam.
Flash'ı. Abi ne güzel bir ikili değiller mi ya?
Çok fena çok. Bu zaten çok.
Vurdukça da slow atıyoruz. Göktuğ abone oldu. Eyvallah Göktuğ. Göktuğ da altıncı abone. O zaman biz de yanlış bilmiyorsak son dört kişi kaldı kurucu için. Haberiniz olsun, sonra demedi demeyin. Ben de sizin bildiğiniz kadar biliyorum.
Hala gitmeyeceğim ya.
Model pembe mezarlık. Sıradayken yapıştıralım Göktuğ. Bir de aboneler şarkı isteyebiliyor arkadaşlar. Öyle bir özellik, burada şarkı dinleyebiliyoruz ya. <laughs> Aboneler sıradayken bize şarkı açtırabiliyor. Freynis. Arkadaşlar doluyor yemin ederim. yedi kişi oldu galiba. Çok teşekkür ederim. İstek şarkını sen de yaz Freynis. Artık sıradayken sıra sıra şarkıları açacağım. Modlarımız onu bizim için tutarlar diye düşünüyorum. Kraken.
External upgrades are the way to go.
Ya alert da yok ya, chat'e baktıkça görebiliyorum. Build'imiz Kraken, Ebedi Kılıç. Ondan sonra Üçlü Kuvvet. Özellikle Üçlü Kuvvet'i ikinci item alırım tahminen. Yarına kadar on olmasa var. Hocam bilemem. Adro'nun de. Oğlum o nasıl isim? Aleykümselam.
O ne hocam?
Build'imizi söyledik.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz?
Niye böyle hesaplar açıyor oğlum?
Manyak ben.
Kanka kovalayacağım, bunun flash'ı hala yok. Ha.
Bir dakika, ben hala şeyi gülüyorum.
Sen nick'tesin hala.
Adamın ismi.
İki güne Arda'nın zurna <laughs> falan gelmesin chat'e bak.
Nickler konusunda cidden özgünüz ya. Valla.
The role between woman and weapon blurs.
Çok garip iki tane katılyan vardı. Eskiler hatırlar.
Recon mode initiated.
Aklıma onlar geldi. Şimdi ne yapalım?
Ne oluyor hocam, bitti.
Ha, bak vardı oraya. Midi görme.
Gelin bota dive o zaman.
Gel.
Fena dayak.
Biraz daha vurabiliyor mu? Tamam. Kanamadan koşuyorum.
Daha ne kadar vuralım?
Yok koşsun diye çağırıyor.
He. Biraz daha vursak adam ölecek. Ben de diyorum Arda ne demek istiyor?
Ne kadar pislik bir ikiliyiz ya.
Kanka Eşlula.
Ee, wave yok ya. Dive zor.
Ne demek wave yok, dive zor.
I will reveal the truth.
Geldi ya wave. Arda sen de dive'dan vazgeçiyorsun he.
Tamam onu da puşa. Ya abi yalan mı? Yok.
Geldi aha.
Diana da burada.
Dive yok beyler. Yürü Diana'ya bakayım. Rio Grande çok teşekkür ederim. Abone olmuş sekiz oldu.
Stand beside me.
Kaldı iki kişi inşallah ondur. Düşünsene yirmi kişi varmış. Kandırmış mı oluyoruz o zaman?
Ee, bence yavaş oynayın.
Bence çıkalım hatta.
Evet.
Potlardan falan içelim.
Hocam ufak bir nefes alalım şurada da yine dayak yiyecekler gibi ama.
Arkadaşlar alalım. Bunlar hiçbir şey yapamaz bize. Hele benim ulti bir gelsin kanka. Stun atacağım dümdüz.
Armor up.
Şimdi bunu da aldık çıktık.
Be back ASAP.
Base mi? Bence base.
Neyse şöyle ufak bir zopamla döveyim dedim ama olmadı.
Döv yapıştır. Bak bunu chatte soruyorlar. Ben de bunu ikinize de soracağım. Ben çok isterim. Bak ciddiyim. Çok isterim arkadaşlarımdan böyle bir şey. Arda'nın yayından ne zaman? Okan abi YouTube'a yayın bir şeylere başlayacak mı?
Infinite possibility.
İkiniz de sıra sıra bunu lütfen açık bir şekilde cevaplayın.
Arda söyle. Hemen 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 cevap ver.
Arda yayını açacak mısın oğlum?
Ee, açacağım.
Nerede açacaksın?
De, Kick'te.
Kick'te açacak. Kick Pacelol. Doğru mu?
Evet. Bir kere açtık hatta denemeli.
Açtık abi. Aynen öyle. Pacelol arkadaşlar. Bak soldan bakıyorum. Dümdüz Pacelol. Okan Bey.
Hocam benim de aklımda var ama net değil.
Reboot.
Tamam.
Dolayısıyla kısa vadede değil. Daha başka başka işler de yapıyoruz ya.
Tamam. Bunları arkadaşlar cevaplamış ama ben çok isterim. Arkadaşlarım yayın açsın. Onlara böyle buradan hostlarla geçelim mesela. Biz yayını kapatacağız diyelim. Okan girecek. Tak hostu çakalım. O gün Arda'nın yayını var. Gidelim beraber chatine.
The true mission is to help yourself.
Makat Arda yazalım çıkalım sonra chatten falan.
Tamam be.
Böyle şeyler yapalım. Bunlar güzel aktiviteler. İkisinden de öğrendik.
Yiğit'in iyi para verdin ha.
Kanka Caitlyn'in elli bir milyonu var. Bizim altmış dört olacak. Bunu kaçırmaz isem. altı yüz bir çıkalım. Açılsınlar ulti atalım. Onu
Ne olur ben de altı olayım. Şurada bir böcek falan ölsün, bir şey olsun da ben de altı olayım.
kanka totem koysunlar da totemi kes. Kraken bitmiş. Base atıp gelip gelince mi oynasak bunlara kanka?
Olur olur tabii.
Ha. Gelse de bir oynayasım da var da Kraken çok daha güçlü yapacak ki bizi alıp gelesim vardı. Öyle yapalım.
Hocam ben de bir papuç giyeyim ayağıma da acımasın. Bu arada bot S S yürüyordu senin hala.
Giy kanka. Mobilden abone olunmuyor arkadaşlar. Mobilden abone olunmuyor. Bilgisayardan olunuyor.
Canınız sağ olsun. Tekrar söylüyorum. Sonra olursunuz. Veya izlemeniz yeter. Efe Yellow çok teşekkür ederim. Hocam yedi yüz yirmi p donuyor. Bende mi sıkıntı? Hocam senin nickte sıkıntı var.
Will set them
Ondan donuyordur. Geçmiş olsun.
scouting ahead. Enemy territory.
Buradan flash atsan da hiçbir yere giremezsin artık bu saatten sonra. <laughs> on iki kick yayın vermiyor. Ve Sefa da geldi. on kişi tamamlandı mı şu anda? Galiba tamamlandı. Artık on birinciye. Aa, Sefa geliyormuş. Efe diye okudum. Pardon. <laughs> Ölüyordum.
Efe de artık olmak zorundaymıştım artık. Ben baskı hissediyorum.
Pardon yanlış. Artık Efe Yellow. Eyvallah hocam. Aa bak Sefa çocuk geliyor diyor. Çocuğun adını Efe Yellow koymasın. Buradan. Ne dediniz o işe?
İnanılmaz bir hikaye olur.
İnanılmaz bir hikaye olmaz mı?
Var harbi gerçekten.
Kanka vuruyorum. Oo. Bakan, bakan. Üçlü kırdım.
Ay geçemedim.
Hayattayım. Hayır flash atamadım. Adı belliymiş. <laughs> Eyvallah hocam, eyvallah. Yusuf Karataş şimdi aha Yusuf deneyecek. Yusuf onuncu musun sen? Yaz bakayım bir şey. Yusuf galiba onuncu oldu. Değil mi? Ona ben de bakabiliyorum.
Ben onun olduğunu sanmıyorum bu arada ya.
Twitch'te kaç? Evet Yusuf'ta var. Şimdiki abone galiba kurucu olamayacak.
Bence kurucu onunla alakalı değil ama bilmiyorum.
Galiba. Onunla alakalı ya. Dur bakayım bir alta batayım. Kaç abonem var bana yazar burada herhalde. Onu bana söylemeyecek de kime söyleyecek? on abonem var şu an. Hani onuncu geldi. Artık on birinci gelirse
Şimdi bunlar kurucular mı?
kanka evet kurucular ilk on abone.
Ay arkadaş olaya bak.
Yani bir şey oldu. Büyüdük, başka işlere girdik atıyorum. beş bin on binler izlenmeye başladık.
Ulti yok.
Bu adamlar diyecek ki buralar dutlukken biz buradaydık.
Oynayalım.
Abi nasıl kaçtı?
İyimser mi deneme? Sıkıntı yok.
Oy, ikisi de slow. Arda adamdan çok güzel bir fiyar ama.
Bunu da keselim, flash yok.
Onu da diyor Arda adam. Arda sana destek. Öyle.
Tamam. Oyun zor bu arada ya.
Evet.
Diğer lane'ler çok kötü.
Halledeceğiz. Twitch'te de on kişiymiş bu arada. He, o zaman on olabilir arkadaşlar. Belki ki yani şekil olsun bizde yirmi diyebilir. Onu artık sonraki abonemize test edeceğiz. Hep beraber. Deney yapacağız. Kanka Kate sana ulti atacak. Arkama geçersin attığı zaman. Ben chat okuyorum çünkü. İnternette yirmi beş yazıyormuş. Sen ciddi misin? Ona bir baksanıza ya. Bizim Yusuf Murat bir baksana ona. Ona bir bakalım. Ona bir bakalım.
Ya.
Kanka çok güzel dojlar attık. Senin en dönerse ben bunları oynarım.
Döndü hocam döndü. Bakıyorum şu an bana.
Dive'a geliyorum bota.
Tamam. Bunu da W flash auto Q.
Daha yok.
Tamam, ben ben yetişeceğim ona.
Hallet onu Arda. Dur bakayım Yusuf Murat bakar şimdi. Bunu bir öğrenir gelir bize. Şimdi bin yüz
Hmm.
Araştır bakalım Yusuf.
gold'um yok. Şöyle yapacağım.
Exhaust dedik.
Araştır bakayım Esat. Esat'tı değil mi Kurtlar Vadisi'ndeki araştıran?
Hı hı. Esat da Esat da adam seri araştırıyordu.
Adamın görevi araştırma. Yeni Vayne kostümünü aldım. Aklında olsun. Eyvallah Talacığım. Çok havalı. Ne, neydi o ya? Normal kanallarda ilk on, partnerlerde ilk yirmi beş abone. Biz partner değiliz ama partner olacağız. Olunca ne olacak? Olunca yirmi beşe çıkacak o zaman.
Çıkacaktır çıkacaktır. yirmi beşe çıkacaktır.
Aynen.
Ama bunlar yine de her türlü ilk on kurucu üye.
E, tabi ilk on çok şekil bir şey abi.
Yani devlet dairelerinize resminizi asacağız.
Ha, yani.
Böyle Adro Discord'una falan.
<laughs> Hoş geldiniz kanalına böyle kanka.
<laughs> Bunlar, bunlar
Hepsinin portresi.
tabii ilk kurucular böyle falan.
İlk on abonemiz. Allah. Ne vuruyor kanka bu nedir ya?
Acıtıyor be ya.
Senin ulti dönsün de alacağım bu arada.
Five by five.
Buraya bir yardım çıkar mı diye bekliyorum şu anda. Bakalım. Bekliyorum. Arda'dan bir yardım çıkmaz. Mid'den de çıkmaz. Biz keser miyiz? Yani Senna da çok hayvan gibi vuruyor ki.
Tam ulti döndü ama çok vuruyorlar yani.
Var değil mi o kesemez miyiz hissiyatı?
Tek, hocam evet tek atıyorlar.
Dur bakalım ne yapsak ki?
Ya şu çok daha iyi durumda öyle şeyden. A D C'sinden.
Senna vuruyor kanka. beş bir Senna. Arda net gel buraya hemen. B- bırak ormanı ormanı bırak.
Ee, tamam ama ultim yok.
Bunlar da yok. Nereye gitti oğlum bunlar?
Mid. Oğlum bu ne? dört mid falan yapıyorlar.
Arda tehlikeli bir oyundayız. Ve bak Enemy on Rampage oldu. Hmm. Şimdi ayakkabıyı tamamlayacağım.
Rate of fire increased.
Hızlıca geliyorum. Yusuf Murat'ı bir araştırmaya çocuk gelemedi.
Bu kayıtlar bizi ya.
Evet tamam.
Yusuf Murat kayboluyor değil mi forumlarda böyle? Allah'ım nereye gittim falan. Oğlum geri getirin çocuğu, bulduk cevabı.
We repeat our mistakes.
Şimdi ne yapsak?
Ha. Ultim var. Arda dive ya.
Hocam inanılmaz sakin bir <laughs> sakin bir LoL oyunu oluyor yine. Vadide sıradan bir gün oluyor.
Kanka takım yok.
Takım düştü ya.
Daima.
Dive abi.
Ama sen nasıl gelirse taşır. Bak neredeler.
Taşıyamaz hiçbir şey.
Bak neredeler.
Gel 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 Adro.
Nasıl tutmadı o? Tuttu ha. Benim şeyle birleşti.
Devam devam.
W yok.
Devam Arda, tam çıktık. Kanka topuk.
Devam Arda o sırada Arda base'di.
Pix dönünce dönerim belki. Kanka ben bana da öyle geliyordu.
Bunu keseriz tek ya. Tek kesemez miyiz?
Q'm yok ki şu an. Hayvan gibi vuruyor kanka bu.
Evet ya. Bu A D C olmuş. Bunlar yer değiştirmiş oyun için.
Cidden.
Baksana.
E, Q'su yok şu an. Açılırsa. Ama Kate geliyor. Çıkalım çıkalım.
Neyse ittik wave'i de güzel oldu, çıkalım aşağı.
Gel gel gel. Tilt olmamanın sırrı nedir? Bu bir oyun. Ve kendimce çıkabileceğim yerlere çıktığımı düşünüyorum. Hani en azından kanıtladığımı düşünüyorum.
Ondan değil. Yanında biz varız ya abi. Yeneceğimize güveniyor.
E tabi onun da duolarımla oynuyorum. Onun da etkisi var.
<laughs>
O yüzden hani kudurmalık, tilt olmalık bir şey yok bence.
Levent'ten bir o- yardım çağrısı gelmiş.
Levent. <laughs> Levent ne oldu oğlum? Chat'e bir şey yazar mıyım?
Levent kim kızdırdı seni?
Ne olacak chat'e ben bir şey yazınca? He, şarkı isteyeceksin. Sen yaz, modlarımız not alır. Şimdi bir tane pembe mezarlık var. Bir tane
Evet o aklımda benim de. Kafanın, kafamın içine dönüyor zaten şu an. Açmış kadar oldum ben.
bir tane şey var. Haykıracak nefesim kalmasa bile var. Kanka bu tutarsa. Aha.
Harikasın. Ha yedi oldu. Nice. O kurbağa da ölsün.
Bunu da alalım. Aynen öyle. Tamam. Kuşatalım. Tamam, onlar aklımda. Onun dışında istemek isteyen varsa abonelerden tabi. İlk on <laughs> üyeden.
Kurucular.
Yani ondan sonraki aboneler de isteyebiliyor bu arada. Ama sıra sıra gideceğiz ya.
Aa.
Nice. Bunda bunda.
Ay.
Adam pişman oldu geldiğine.
Oğlum vuruyoruz bu arada ya. Hiç küçümsenecek bir yanı yok. Base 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 kanka, bir şeyler alalım.
Buna buna oynuyor.
Kate bana S C mi yazdı? dört kabul sıfır red mi?
Oynayamaz mıyız?
Aa F F.
Oğlum hani zor oyundu bu. Kate bize script yazmış, F F atmışlar.